Aşka Davet Kır Düğün Salonları, Turgutlu'da en özel düğünleri gerçekleştiren Kır Düğün Salonu'dur. Düğün, sünnet, kına, nişan, bekarlığa veda ve doğum günü gibi tüm organizasyonlara cevap vermekte ve full paket ya da alternatif seçeneklerle her bütçeye uygun hizmet sunmaktadır. Aşka Davet, 1200 kişilik kapasiteye çıkabilen Kır Düğün Salonu, kapalı düğün salonu, havuzbaşı etkinlik alanı ve 500 araç kapasiteli otoparkıyla full kapasite olarak her türlü organizasyona hitap etmektedir. Aşka Davet Kır Düğün Salonları, orkestra, kamera ve fotoğraf çekimi, ikram, düğün hikayesi, dış çekim platosu, davetiye ve servis hizmetleri seçeneklerini siz değerli misafirlere sunmaktadır. Aşka Davet Kır Düğün Salonları ilk açıldığı günden bugüne kendi alanında öncü hizmetlerle adından söz ettirmiş, Serdar Ortaç, Uğur Aslan, Özgür Alter, Didem ve Tepecik Senfoni Orkestrası gibi Türkiye'nin dev isimlerine ev sahipliği yapmıştır. Unutulmaz bir düğün için Aşka Davet Kır Düğün Salonları. Kır düğünü kırda yapılır. Asil Yener.